Herhangi bir sorun gözükmüyor. O zaman başlayabilirim.
Tamam, tamam.
Herkes hoş geldi. Ee, ekranda da yazdığı gibi İstanbul Aydın Üniversitesi Psikoloji Bölümü öğretim üyelerinden Engin Eker ben. Ee, bugün korona virüsü salgını günlerinde hepimiz evlerimizdeyken e, çocuklarımızla bu süreci nasıl daha iyi geçirebiliriz bununla alakalı olarak çocuklarla geçirecek vakitlerle ilgili e, bir hazırlayalım istedik.
Evet hocam.
Sanırım haftaya da bir şey olacak.
Evet hocam, ben öncelikle izninizle bir açılış konuşması yapayım.
Ee,
Ee, şu anda sizi e, ülkemizin yedi bölgesinden saygıdeğer kurucularımız, değerli yöneticilerimiz, çok sevgili öğretmen arkadaşlarım ve değerli e, velilerimiz dinliyor olacaklar.
tabii ki.
Ee, öncelikle sizin huzurunda hepsine hoş geldiniz demek istiyorum.
Hı hı.
Evet, hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, BİL Koleji Genel Müdürlüğü'nün kovid on dokuz kapsamında başlattığı seminer dizilerimizin dördüncüsüyle devam edeceğiz. Bugünkü konuğumuz ülkemizin değerli akademisyenlerinden İstanbul Aydın Üniversitesi Psikoloji Bölüm Başkanı Doktor Engin Eker. Ee, bugünkü programımızda öncelikle saygıdeğer hocamızın otuz dakikalık bir semineri olacak. Evde Etkinlik Sanatı başlığında. Sonrasında kalan on beş dakikamızı soru cevap şeklinde ilerleteceğiz. Sizlerden ricam seminer esnasında mikrofonlarınızı kapalı tutmanız. Şimdi Sayın Hocam söz sizde, başlayabiliriz.
Peki bu kısıtlama altında olduğumuz günlerde evde nasıl daha iyi vakit geçirebiliriz? Bununla alakalı biraz konuşalım. Tabii e, şimdi etkinlik dedik ama aslında etkinliğin daha üst bir e, kategorisi oyun aslında. E, oyunun çocuklar için ne kadar önemli olduğuyla ya da ne anlam ifade ediyor olduğuyla alakalı biraz e, konuşalım isterim. Çünkü yani etkinlikte aslında bir çeşit işte e, evde aile bireylerinin birlikte oynayacağı oyunlarla alakalı, faaliyetlerle alakalı. Bu tabii e, çocuklar e, oyun oynadığında yetişkinler e, tam olarak ne anlıyor bilmiyorum ama aslında bayağı büyük iş, büyük iş yapıyorlar. E, yetişkinler de oyun oynarlar zaten. Yani hayatımız bir çeşit toplumsal rollerin içerisinde oynadığımız oyun, e, bir oyun olarak tanımlanabilir. <clears throat> O yüzden hani oyunlar çocukların işte bir kenarda köşede tek başlarına ya da işte bir arkadaşlarıyla yaptıkları bir şey değil. Ciddi bir uğraş. Yani yetişkinler olarak bizler işe gidiyorsak onlar da oyun oynuyorlar. Aynı oranda değerli ve önemli bir e, edimden bahsediyoruz. E, ve şimdi hani çocuklar için ne anlamlar ifade ettiğiyle alakalı biraz içeriklerimize bakalım. E, oyun çocukların e, onlara hiç kimsenin öğretemeyeceği konuları kendi deneyimleriyle öğrenme fırsatı bulabildikleri bir e, paylaşım zamanı, alanı. E, ve e, kendi doğal güdüleri onları oyun oynamaya sevk ediyor. Aslında bizi de sevk ediyor. Yani ilişki kurmak aslında bir çeşit oyun oynamak demek. Yetişkinlik hayatımızda da olan şey. Ve bu kuralları e, genel olarak tabii kendileri koyuyorlar. E, ama kültürün de getirdiği oyunlar var. Bu kuralların esnetilebildiği bir durum ve keyif aldıkları, zevk aldıkları zaman dilimleri. Aslında hani yoğun, korkutucu ve düşman gibi gözüken dünya karşısında aslında e, küçük, pasif, yetersiz hisseden çocukların kendini bu dünyaya hazırlamak için geliştirdikleri bir çeşit prova olarak düşünülebilir. Ya da bu acı verici, zor, zor gözüken, belirsiz gözüken dünya karşısında biraz nefes almak için kendilerine e, buldukları bir e, zaman aralığı olarak düşünülebilir. Piaget önemli gelişim kuramcılarından biri. Zaten uyum için yapılan bir şeydir diyor. Uyum tabii e, aslında zekanın da bir göstergesi. E, zeka tanımlarının içinde de vardır. İşte aslında en zeki varlık, en iyi uyum gösteren varlıktır çevresindeki şartlara. Bunun dışında gelecekte karşılaşabileceği davranış biçimleri açısından da çocuklara bir pratik yapma şansı tanır. Genellikle çocuklar da yetişkinler gibi e, roller alırlar zaten. Bu rol almanın neden önemli olduğundan bahsedeceğim birazdan. Kay Lewis'e göre de oyun işte serbestçe kabul edilmiş, bağlayıcılığı olan kurallara göre belli bir alan ve zaman içinde sürdürülen eğlenceli ama gerçek hayattan farklı olduğu bilinciyle yapılan bir eylem, bir harekettir diyor. Şimdi burada oyun oynamak aslında e, diğer slayta geçmeye çalışıyorum. Önemli bulduğum bir slayt o. Bir saniye. Oyun oynamak mış gibi yapabilmekle alakalı. Mış gibi yapabilmek aslında e, klinikte e, çok ciddi sorunlara yol açabiliyor eğer kişi beceremiyorsa. Mış gibi yapma, yani bir şeyin gerçek olmadığı ama öyleymiş gibi ifade edildiği bir durumu kapsıyor. Çocuklar genelde üç yaş itibariyle bunu kavruyorlar. Daha erken de olabilir ama genelde üç yaş itibariyle. Yani diyelim ki abisiyle ya da ablasıyla, hadi ablasıyla olsun, ablasıyla işte evcilik oynayacak iki yaşında bir çocuğu düşünün. Ablası ona annesi gibi davrandığında, işte onu ne bileyim işte ona yemek getirdiğinde, bir bebek gibi ona baktığında, diyelim ki oyun böyle kurgulanmış. İki yaşında bir çocuğun bunu kavrayabilmesi çok kolay olmayabiliyor. Ama üç yaştan itibaren çocuklar bu mış gibi yapabilme e, becerisini kazanıyorlar. Bu da hani kendisinin ablasının çocuğu olmadığını, ablasının aslında kardeşiyken onun çocuğuymuş gibi davrandığını, ablasının da annesi olmadan annesiymiş gibi davranabildiğini, aslında gerçekliğe küçük bir mola verebileceklerini, onu istedikleri gibi eğip bükebileceklerini gösteren bir yapı. Bu durumda aslında, aslında gerçekliğin başka katmanları ya da yorumları olabileceğini, eğilip bükülebileceğini, işte rol yapmanın mümkün olduğunu, bu ne demek aslında içimizde hissettiğimizle dışımıza sunduğumuz şeyin farklı olabileceğini görüyor çocuklar. Bu yüzden oyun oynama becerisi çok önemli. Hani oyunu oyunda bırakmak gerekir derler ya, işte yetişkinler bir tavla oyununda kavga çıkartabilirler mesela yenildikleri için filan. Hani bu gerçeklik ve e, mış gibi yapma arasında e, yeterince deneyimli olmadığını gösterebilir kişinin. Bazıları da gerçeği, gerçek hayatı bir oyunmuş gibi algılar ve yeterince ciddiye almayabilirler. Şimdi bu da bir başka uç olabilir. Ama oyunda yenildiği için arkadaşlarına küsen, kavga eden, bir daha onlarla görüşmeyen kişiler olabilir. Çocuklar bu e, şeyi, dönüşüm sürecine yavaş yavaş adapte oluyorlar. İşte başta oyunda yenilince tüm hayatta kaybetmiş gibi hissediyorlar falan ama zamanla oyunda oyunu, oyunu oyunda bırakabilmeyi öğreniyorlar ama oyunun içine yerleşebilmek, oradaki rollere yerleşebilmek, işte bir kazanan var, bir kaybeden var, işte rekabet eden kişiler var, belki bir kural koyucu var oyunun içinde ya da herhangi bir rekabet ortamının içinde. Bu rolleri kabul edebilmelerini e, zorunlu kılıyor. Bu mış gibi yapabilmeye biz mentalizasyon, parantezim bile olmamış, ya da zihinselleştirme kapasitesi diyoruz. Bu ruhsal sıkıntıların, ruhsal bozuklukların birçoğunda karşımıza çıkan bir kapasite. Bunun gerçekleşemediği durumlar tabii. Bu şu demek, e, kişileri, etrafımızdaki insanları ya da diğerini, ötekini e, iki boyutlu algılamamak. Yani onun da bir iç dünyası var, özlemleri var, beklentileri var, hayalleri var, mutlu olduğu ya da üzüldüğü şeyler var demek. Diğerini duygusal olarak, yani ruhsal olarak tanımakla ilgili bir şey. Bu şöyle bir şey ortaya çıkartıyor. Diyelim ki mentalizasyon kapasitesi gelişmemiş bir yetişkin, yani genç bir insan, yirmili yaşlarında mesela. İşte babası ona hayır dediğinde o sadece ona hayır diyen babasını algılıyor. Yani sadece davranışları okuyor, öyle söyleyeyim. Halbuki o hayırın arkasında belki bir ekonomik yetersizlik var, belki bir e, çok istediği halde yerine getiremediği için bu, bu hayırı söylüyor. Belki çocuğunun iyiliğini düşündüğü için böyle hayır diyor. Belki beklediği başka bir şey var, ondan sonra evet diyecek ama şu an hayır demesi gerekiyor. Birçok sebepten dolayı hayır, hayır diyebilir kişi. Onun da bir iç dünyası var. Onun iç dünyasının kabulüyle alakalı bir şey. Yani derinliğin, üç boyutlu derinliğin, ruhsal derinliğin de olduğunu kabul edilmesiyle ilgili bir şey. Mentalizasyon kapasitesi bu açıdan eğer gerçekleşmiyorsa ki iki üç yaş aralığına denk gelir. Ee, bizim e, hani diğerleriyle sosyal ve yakın ilişkilerde ne kadar doyum sağlayacağımızı da belirleyen bir şey. Aslında çocuklar oyun oynayarak çok ciddi yani hayata hazırlanıyorlar aile içerisinde de. Hani son zamanlarda sıklıkla vurguladığım bir şey var. Hani ilkokul eğitimi, ortaokul eğitimi, lise ve üniversite. Evet, bilgi içeriği olarak çok önemli ve orada bize aktarılanlar, çocuklarımıza aktarılanlar çok değerli tabii ki. Ama işte aşağı yukarı on iki, üzerine dört, on altı, on yedi yıllık bir eğitim sürecinden bahsediyoruz.
<sighs> Değil mi? on yedi yıl yapar üniversiteyle beraber, on beş on altı yıl yapar. Ee, şimdi on beş on altı yılda verilen bu bilgi, hani günümüzde bu bilgi çağında çok daha kısa sürede verilebilir aslında. Sıkı bir çalışmayla üç dört yılda. Tabii ki hani çocukların gel-, zihinsel gelişimi de önemli ama hani bilgi içeriği yoğunluğu aslında çok fazla değil yine de. Neden bu kadar uzun, uzun eğitim hayatı? Çünkü okulda özellikle eğitim dışında başka şey öğreniyor çocuklar. İlişki öğreniyorlar. Yaşıtlarını, arkadaş ilişkileri nasıl organize edeceklerini, bu arada öğretmenleri ya da işte <clears throat> otorite figürleriyle ilişkileri nasıl geliştireceklerini, nasıl mesafe ayarlayacaklarını ve bunu gelişim dönemleri içerisinde sürekli sürekli tekrarlıyorlar. Okul eğitim için, bilgi için çok değerli bir, bir alan ama ve lakin hayatı öğrenmek, ilişkileri öğrenebilmek, sorumlulukları sürdürebilmeyi öğrenebilmekle ilgili de çok ciddi bir şey. Yani hani okulda şu an kayıp kayıp biraz onunla daha e, alakalı. Yani arkadaş ilişkilerinin yokluğu, ilişki yokluğu demek. Tamam, evin içinde mümkün mertebe her ebeveyn evin elinden geleni yapıyor ama arkadaş kaybı belki de okulda öğrenebileceklerimizin yarısının kaybı demek. Çok ciddi bir şey, e, sorun. Tabii ki bunu işte internet üzerinden yapabildiğimiz kadar çocuklarımıza da imkan sunmaya çalışıyoruz ama gerçeği gibi olmuyor. Yani böyle bir eksikliğin telafisi adına da buradayız. Yani burada her zaman çocuklarınızla oyun oynar ve etkinlik yapıyor, yaparsınız ama burada belki daha alert, daha e, alarm durumunda olmamızı gerektirecek bir durumla karşı karşıyayız. O yüzden hani daha hassas olmak gerekebiliyor. Şimdi oyunun özelliklerine bakalım biraz. Oyunların bazı kuralları ve özellikleri oluyor. Zaten oyunun ilginç kılan da bu. Ee, ama hani oyun dediğimizde bu oyunda kimin olacağı aslında şey, oynamak istemeyen oynamaz. Bu yüzden hani aslında zorunlu bir şey değil. <clears throat> Yani zorunluluk girdiğinde, e, irade dışarıda kaldığında oyunların keyfi de biraz kaçabiliyor. Kendiliğinden ortaya çıkan çocukların iyi vakit geçirebilmek için ürettikleri bir şey. E, belli kuralları, sınırları var. E, gerçek yaşamla, e, gerçek yaşamda olanlarla aslında birebir bağlantısı yok. Yani işte o oyunda kazanmanız gerçek yaşamda kazanmanızı e, sağlamıyor. Orada hissedilen şeylerle ilgili. E, oyunda çocuklar deneyimlerini tekrarlıyorlar, çevreyi taklit ediyorlar, yeni şeyler deniyorlar. E, ama kurallı oyunlarda belki bu yaratıcılık, yeni deneyimler, e, e, şa-, deneyimler bulma şansı o kadar fazla olmayabiliyor. Sonuçları kestirilemeyebilir oyunların. Hani kurallı oyunlarda eyvallah ama e, oyunlar, e, doğal oyunlarda kendiliğinden e, değişik durumlarla karşılaşabiliriz. Bunun dışında oyunlar dinamik süreçler. Böyle çocukların kenarda köşede hoş vakit geçirmek için yaptıkları şeyler değiller sadece. Bu açıdan e, çocuklarımız çok Duyguları çok önemseyen biriyim. Çocuklara duyguların ifade edilmesini çok önemseyen biriyim ama e, işte sevgiden sonra da en büyük ruhsal ihtiyaç aslında oyun. Onların hayatı anlamalarına yardımcı olan bir şey. E, onları gerçek hayata hazırlıyor ve buradaki duygulanımlarını, rolleri, toplumsal cinsiyet rollerini tekrar tekrar e, yerleştirebilmeyi sağlıyor. Çocuklar duygularını, yaşadıklarını, isteklerini oyunda dışa vuruyorlar. İşte oyun terapisi yapan biriyim ben de. Hani çocuklarla da oyunları üzerinden iletişim kuruyoruz. Yani e, mesela son bir örnek vereyim geçen haftadan. İnternet üzerinden yaptığımız şeyler bunlar. E, online bir terapi. sekiz dokuz yaşında işte kardeşinin doğacağını öğrenen bir e, çocuktan bahsediyorum. Ve e, işte Kızma Birader oynuyoruz online olarak. Onun e, oyunuyla. O sadece kameradan bana gösteriyor. Zarları atıyor filan. Ama e, bir baktık ki birkaç kere üst üste oldu. Hiç de sorun yaşamadığımız bir oyun. Kızma Birader'de zarlar, zarı atıyorsunuz. Taşlar ileriye giriyor. Bir güvenli bölge var. Oraya girmesi lazım filan. Şöyle bir şey olmaya başladı. E, danışanım, aa dedi Engin amca ters oynamışım. Yanlış yöne doğru gitmişim. Yani ilerleyeceği yerde geriye doğru gitmiş. Kendi taşlarında bunu fark etti. Dedim tamam düzelt ve hani şey yap. Doğru yöne doğru oyna. İşte on adım ileri gitmesi lazım. on adım geri gitmiş. Sonra aynı şeyi bana da yaptığını fark etti. Benim taşım da geri oynadığını fark etti. Ben dedim ki hani e, doğal şekilde ilerlemesi gereken bir şeylerin durmasını ve tersine dönmesini istiyorsun, istiyor gibisin dedim. Tabii hani uzun zamandır terapide bu manada açık bir çocuk. Şey gösterdi bana odasında, e, doğumundan işte sekiz yaşına kadar olan bir fotoğraf şey var. Koleksiyon, iplere asmışlar. İşte sekiz yaşından itibaren geriye doğru, onun bebekliğe doğru kameradan resimleri gösterdi. Keşke çocuk olabilsen dedim. Evet artık hiç şansım yok çünkü bir kardeşim olacak filan dedi. Mesela hani sadece küçücük bir kızma birader oyunundan, yani bu her çocuk bu kadar açık olmayabilir. Bu hani iyi bir şey, iyi bir yorumdu kendi kendine getirebildiği. Yani artık bir kardeşi olacak, annesi hamile, artık o çocuk olamayacak. Yani küçük bir çocuk olamayacak tabii ki bir çocuk ama artık yeni sorumlulukları var ve e, o yüzden e, bu ihtiyacını Kızma Birader oyununda zarları ters yöne oynayarak ifade ettiğini farkında. Her çocuk böyle olmayabilir ama e, hani oyunla aslında e, çocuklar çok fazla şey söylüyorlar. Her an bir şey söylüyorlar. Söylemeseler de davranışla çok fazla şey ifade ediyorlar.
E, çok verimli ve zengin bir alan orası. E, her zaman tabii bunu takip edecek kadar motive olamayabiliriz belki ama şu ara tamam hani e, hiçbir şey yapmıyor falan değiliz. Ben çok zor bir dönemden geçtiğimizi düşünüyorum. Sadece evimizde oturmuyoruz. Evimizde oturup ölüm korkusuyla, ciddi kaygılarla, belirsiz gelecek kaygısıyla baş etmeye çalışıyoruz. Tüm hepimiz için geçerli. Bu muazzam ruhsal bir mesaidir. Çok ciddi bir iştir. Başka hiçbir işi yapmamızı, yapmamıza izin vermeyecek kadar da motivasyon kaybına sebep olabilir. Herkeste bir böyle e, atıllık hissi var. Bende de var. Etrafımdaki birçok kişiden duyuyorum. E, bu aslında hani rahatız, işte evden çalışıyoruz, saat, mesai saatleri şey sınırlılığı yok filan. Neden böyle hissediyoruz diye sorduklarında aslında çok ciddi bir ruhsal emek harcadığımızla alakalı olabilir gibi geliyor. O yüzden çocukların oyunlarına odaklanmak kritik. Mümkün mertebe yapmaya çalışalım. Çocuklar oyunlarda e, üstlendikleri rollerle aslında özdeşim kuruyorlar ve böyle aslında böylelikle kişiliğinin farklı ifade biçimlerinin diğerleri tarafından nasıl algılandığını görebilme şansı yakalıyorlar. E, oyun oynarken edindiği bilgileri daha e, daha çok tutuyorlar zihinlerinde. Daha etkililer. Yani oyun çocuklar davranışla öğrenir. Yani hani model alarak öğrenir. Siz dünyanın en doğru şey tavsiyesinde, talimatında bulunabilirsiniz. Ama sizin davranışınız buna uymuyorsa davranışınızı alacaktır. İşte ne olabilir? Cep telefonuyla çok vakit geçirme dersiniz ama sizin elinizde cep telefonu vardır. O sizde gördüğünü alır. Söylediğiniz değil, davranışınızı kopyalar. O sebeple e, oyunlar da tam bu davranışların kopyalandığı, model alındığı yerler aslında. Ve burada öğrendiklerini daha çok tutuyorlar. Ee, bunun dışında hayatı için gerekli bilgi, beceri ve deneyimleri oyun içinde kendiliğinden öğreniyor.
Engin
Ee, oyunlar... Efendim?
E, araya giriyorum, affedersiniz.
Tabii.
Şimdi e, geç bağlandığımız için yayın bir dakika sonra kopacak. Tekrar yeni bir şifreyle tekrar giriş yapacağız. Bilginiz olsun.
O kadar oldu mu? Daha yarım saat oldu. kırk dakika.
Evet. Hı hı. Ben buradan dakikayı görebiliyorum. Tek son bir dakika.
Tamam. Tamam. Ee, şöyle, ben o zaman birden kesilirse şaşırmayacağız. Tekrar şifre bekliyorum.
Evet hocam. Şimdi şifre göndereceğiz.
Aynı şifre mi?
Tekrar giriş yapacağız. Farklı bir şey.
Tamam. Ya, tamam tamam. Devam ediyorum ben.
Tamam.
Yetişkin hayata bir hazırlık olduğunu söylemiştik. Ee, Piaget oyunu e, üçe ayırır. sıfır iki yaş oyunları tabii çocukların e, bizim oral dönem dediğimiz, şefkat dönemi dediğimiz ve biraz da tuvalet eğitimi dönemine denk gelen zamanlar bunlar. E çocuklar bu süreç içerisinde yeni yeni yürümeye başlıyorlar. Ağızlarıyla ilgili faaliyetler onlar için öncelikli olabiliyor. İşte emme faaliyeti e, önemli. Bedensel hareketlerini, ellerini açıp kapamayı daha çok be, e, uygula, uyguluyorlar. Yeni yürümeye başlıyorlar. Bu muazzam bir keşiftir yürümeye başlamak. Yani yetişkin hayatı için şu örneği verebilirim. E,